Malumunuz bildiğiniz gibi o dosya bize geldiği vakit zaten bütün yani Urfa'da bütün basın kuruluşlarını, sosyal medyayı falan bunları bırakın. İl dışında, evet, il dışındaki gazetelere da kadar yani gönderilmiş, servis edilmiş bir sürü iddia var. Ben ilk gördüğüm zaman korktum. Çünkü bu iddialar o kadar ağır, o kadar vahim. Yani duyulduğu vakit, kamuoyuna açıldığı vakit infial uyandırabilecek, yani üniversiteyi bırakın, Urfa'yı, bütün Türkiye'yi sarsacak ağır iddialar, ithamlar, yani bunlar konuşuluyor. Olay çok büyük. Üniversiteyi de aşıyor. İlk benim hissettiğim, yani dikkatimi çeken ya bu, yani üniversitede bunlar oluyorsa yani öyle. Yani bundan devletin haberi yok mu dedim. Ki kaldı ki yani özellikle İçişleri Bakanlığımız bütün kurumlarıyla beraber polisimiz, jandarmamız yani suçla mücadelede, yani suçun her türüne karşı mesela belli dönemde terörle mücadelede mesela şey yapıyordu, ağırlığını veriyordu, ileri çıkıyordu, başarılarıyla konuşuluyordu. Ama özellikle bu dönemde terörle mücadelenin yanında en az onun kadar uyuşturucuyla mücadele, suç örgütleriyle mücadele, yani trafikten yani her alanda suçu önleme, suçu takip, suçluları yakalama anlamında yani oradaki evlatlarımız gece gündüz 24 saat çalışıyorlar ve çok başarılı, çok güzel bir sonuç, bir performans ortada. Performans ve sonuç ortada. Yani bu kadar olayın teknik anlamda da bu kadar öne çıktığı bir dönemde nasıl olmaz dedik yani öyle. Bunlar nasıl müdahale edilmez? Konuyu araştırmaya başladık. Yani gerçek mi değil mi? Siz de bilirsiniz. Yani bir ekip çalışması yürüttük.
Mutlaka.
Rektörümüzle görüştük, rektör yardımcımızla görüştük. Üniversitedeki kaynaklarımızla, öğrenci, oradaki personel, hocalar, yani insanlardan konuştuk, görüştük. Böyle bir şeyin aslı var mı, astarı var mı diye. Yani biz neden tutacağımızı, bunu nasıl haberleştirebileceğimizi, üniversitemize zarar vermeden, şehrimize zarar vermeden, çünkü okula mesela yani hepimiz veliyiz bir yerde.
şehrimize zarar vermeden, Mutlaka.
Çocuklarımız var, torunlarımız var. Yani il dışında evet, il dışında evet.
Ya üniversite bizim zaten. Üniversite şeyi yok ki.
Yani olayın fecaatini bunları gizleyerek, saklayarak, ifade sebep olmadan ama böyle bir problem var. Yani biz bu problemi yani en azından adli süreci de harekete geçirme anlamında yetkilileri, yani ilgili ve yetkilileri harekete geçirme anlamında biz ne yapabiliriz yani öyle? Onun çalışmasını çok dikkatli bir şekilde Ve bu endişelerimizi kişilere zarar vermeyelim.
Vermeyerek.
Kişilerin can güvenliğine zarar vermeyelim. Kurumun itibarına zarar vermeyelim.
Aile mahremiyetine zarar vermeyelim.
Yani her şey düşündük. Her şey düşündük. O endişeyle, o kaygıyla yani zarar vermeden bu olayın, yani bu pisliklerin temizlenmesi anlamında nasıl işte bu sürece katkımız olur diye bunun çalışmasını yaptık, konuştuk, görüştük. Haberimiz çok özel bir kısım. Hiçbir görüntü yayınlamadık. İddiaların hiç ayrıntısına girmedik. <clears throat>
O kadar çok iddia vardı ki hiç bunlar yazılmadı. Sadece üniversitenin soruşturmasına konu olmuş konular üzerinde.
Şimdi olaylarla ilgili yani yerler geçiyor, olaylar anlatıyor, başka şeyler anlatıyor.
Evet.
Biz polis de değiliz yani öyle.
Evet.
Biz savcı da değiliz, hakim de değiliz. O koluğun mesela yani geçici şeyler, deliller, belgeler var. Ama yazdan beri mesela buna konuşuluyor. Yani
Ya sizin bildiğinizi zaten polis daha çoğunu biliyor işte. Siz bakmayın, evet.
bilmesi gerekir diye yani öyle. Ya bilmiyor mu, görmüyor mu diye öyle bir endişemiz vardı.
Evet, tabii tabii. Müdahale etmesi gerekiyordu bilmesi aynı, evet.
Ama araştırınca bakınca yani öyle.
Evet.
Yani çok şükür yani devletimizin ayakta olduğunu, güçlü olduğunu, sabırlı, ilgili kurumların üzerine düşeni yaptığını ama bu konuda üniversitemizin, idaremizin onun beklendiğini fark ettik. Şimdi bu kadar büyük bir dosyada idarenin, üniversitenin, üniversite yönetiminin, rektörlüğün yani bizim dediğimiz yani keşke yani öyle. Çünkü olay üniversiteyi aşıyor. Tamam, kendisiyle ilgili kısımda soruşturma şey yapılabilir. İdari soruşturma yani.
Mutlaka yapmalıdır zaten.
Erken ya da geç o tartışılır.
Tabii.
Yani niye geç yaptılar, ne öncesinde yapmadı denilebilir, ne bu kadar uzattılar denilebilir. Ama gözle görülen orada bir sürü iddia var. Ağır, vahim iddialar var. Bu iddialarla ilgili savcılığa başvurup ya böyle duyumlar var, söylentiler var, bir takım şeyler geliyor, gidiyor, kasetler şunlar bunlar. Bununla ilgili savcılığımız, emniyeti, ilgili birimleri yani göreve davet etse, harekete geçirmeye şey yapsa, yani iki soruşturmayı birlikte yürütselerdi çok daha sağlam olurdu, daha hızlı olurdu. Yani bunu düşündük, halen düşünüyoruz.